Şundan. Hak'tan gel şunu öldürek. Hak'tan. Hak'tan gel şunu öldürek. Atakan evi sil. Atakan mı Hak'tan mı? Lan gelmiyorsan gelme lan, ben bunu öldürürüm. Arkama geçti. Or. İmdat, bana sıkıyorlar. Yazacağım. Aa. İmdat, bana sıkıyorlar. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Oha, adam tank çıkardı. Oha, adam tank çıkardı. Aa! Adam tank çıkardı. Gel lan. Haydi lan. Heh. Ben tank çıkardım. Polisleri aramamız lazım şu anda. Hayırdır lan? Taş taş mı geçiyor? Oh! Hayırdır lan? Ha? Oğlum çok sinirlendim. Orada odalar. Gideceğim. Bibi. Tong. Gel lan. Ha, haydi lan. Ha. Gel lan. Gel. Haydi lan sen. He? Haydi lan. He? Oh. Oğlum çok sinirlendim. Gel lan. He? Kaçma lan. Kaçma oğlum, hayırdır lan. Hayırdır lan.
Hayırdır lan sen? Ha? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Lan devletin polisine ne yapıyorsun? Dur lan. İçeriye sızacağım. Aa, aa. İçeriye sızdım. Selamun aleyküm Brookhaven Trip. Brookhaven Trip. Brookhaven, Brookhaven Trip. Sen olursun Trip. Selamun aleyküm Brookhaven Trip, sen olursun. Burada işimiz bitti. Polis bey şu arabanın içine tank soktu ha. İnşallah beni hapse atmaz. Kaç. Arkadaşlar bu arada yeni videoya hoş geldiniz. Brookhaven'a troll yapacaktım derken birdenbire savaş çıktı. Hanımefendiler, beyefendiler. Lan tankıma vuruyor. Tankım. Lan tankıma binmiş. Bir dakika. Hak'tan merak etme. Hanımefendi çık, Nisa çık. Beyler selamünaleyküm Brookhaven Trip. Sen olursun Mirip. Siyah varlık. Oğlum Kenan senin ecelini getirecek lan. Brookhaven Trip sen olursun Mirip. Ta oha adam adamlar gidiyor Robux. Hadi lan. Polis, polis bey çıkın. Polis bey. Kaçamazsın lan sen artık. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Önünü keseceğim.
Oğlum bunlar böyle. Gel lan. Oğlum bu ıskavatörü nereden aldım söyleyeyim mi? Ejder Motor Games'ten aldım. <laughs> Ejder Motor'dan aldım. Kaçıyor. Tank beni de al. Oha! Emir! Lan beni öldüren kişi. Bana silah sıkan kişi o. Video dışı bana silah sıkan kişi. Gittiler. Gitmişler. Ben de onların peşlerine gidiyorum. Şu anda biz o aileyi koru- koruyoruz arkadaşlar. Normalde ben onları trolleyecektim. Troll videosu yapacaktım ama vazgeçtim. Bu artık çok büyük bir savaşa döndü. Ama adamlar R P'lerin içine ettik. Lan bankayı soymuş. Hemen gitmem lazım. Elime silah aldım. Elimde hem silah hem balta var. Hemen gitmem lazım. Tam bu da kavga etmiştik, hatırlıyor musun? Ben böyle arkalarından vur, arkasından vurmuştum o siyah varlığı. Aa, R P yapan kişilerin yanına geldik. Yine tank var burada. Sanırım benim tankım. Aa, o kişi. Lan siyah varlık. Benle kapışacak şimdi. Gel gel. Gel. Gel lan. Aa, lan beni ezdi şerefsiz. Ama şimdi... Hı? Aa, Emir geldi. Emir geldi, tamam.
Aa! Aa! Lan polisler orada. Polisler orada. Arabam çarptı. Arkadaşlar ara Allah kahretmesin. Arabam. Şimdi ben Ejder Motor'a para vermem lazım. Ha, benim yanıma geldiler. Ve şimdi ben de şuradaki patlamalar oluyor. Atakan. Brookhaven Trip. Arkadaşlar selamünaleyküm. Brookhaven Trip. Sen olursun Rip. O lan ezildim. on dörde şu an, yirmi dörde şu an. Oh, tankı olan kişi. Arkadaşlar tankı olan kişi. No yirmi dörde ışından. No yirmi dört. Ben şuradayım bakın. Oraya geleyim. Bakın ben buradayım. Bakın ben buradayım. Gördüğünüz üzere ben buradayım. Duruyorum. Silah sıkıyorum bir yerlere. Bu da No on iki ve No on üç var. Ve bizim No yirmi dörde gitmemiz lazım. Orada olay oluyor çünkü. Ve burada da... Lan benim var. Arkadaşlar ne olursunuz buna sadedit yapın. Don't do it to the Ne hale gelmiş? Skavatörüm ne hale gelmiş? Artık R P yapmak zorunda değilim. Iskavatörüm gitti. Hepsi onun suçu. Benim ıskavatörüm gitti. Siz hala burada R P yapın. Şu anda burada Nisa oyundan çıktı. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.